Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün Lina Hanım'ın hakemliği eşliğinde havuzda lav var oyunumuz var. Burada görmüş olduğunuz çeşitli, gerçi şu an göremiyorsunuz galiba, çeşitli şişme yataklarımız var, bot var, havuz var, bir şeyler bir şeyler var. Lina bir, iki, üç lav dediğinde atlıyoruz arkadaşlar. Diğer bir emir gelene kadar onun üstünde kalmaya çalışıyoruz. Hemen arkasından yine Lina bir, iki, üç lav dediğinde bir yataktan diğer yatağa atlama var. Ama bunu yaparken havuza düşmemek gerekiyor.
Düşmeyeceğiz.
Havuza düşen yanar.
on on kez düşmeyeceğiz.
Düşmek yasak ve ilk atlayan kazanıyor, on canımız var. O zaman bir tanesiyle başlayalım. Hangisini alalım? Benim önüme bot, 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 botla başlamak istiyorum ben.
Oh bot.
Hadi bir.
Bir, iki, üç, lav!
Tamam, ilk el olduğu için saymıyoruz. Bundan sonra başlıyor. Bir makarna buldum, onu almak istiyorum.
Makarna yasak.
Yasak mı? O zaman bu senin hakem düdüğün
Evet.
Allah biliyordum.
olsun. Hadi düş düş.
Hakem düdüm, hakem düdüm.
Düş. Düş Taner düş. Öyle. <laughs> Öyle yok, o ne? O ne? Oley! Birinci turu kazandım. Taner'in bir canı gitti, kaldı dokuz, düştü.
Baba, iyi misin?
Düştü.
Ay Allah.
Düştü düştü, Taner gitti. Bu benimki gitmiyor, böyle kaldım yalnız. Benimki niye gitmiyor?
Bir, iki, üç, lav!
Oh. Düştü. Düştü. Bir bir.
Benimki hemen gitti bu kez. Dokuz dokuz, benim de bir canım gitti. Şimdi bunların üzerinde gidiyoruz. Lina lav var deyince diğerlerinin üstüne atlıyoruz.
Tamam.
Atlıyor.
Bir, iki, üç, lav!
Haydi.
Lav!
Benimki gitmiyor ki.
Hayır, el değme yasağı var.
Benimki dönüp duruyor. <laughs>
El değme yasağı var.
Ben kaldım.
El değme yasağı var.
Düşmüş düşmüş. <laughs> Lina'cığım düşmüş baban. Baban düşmüş.
Gene düştüm ya.
Arkadaşlar kaldı sekiz canı.
Bir, iki, üç, lav!
Allah Allah. Ay.
Atladım. Düştüm ben. Aa düştü. Canı gitti, düştü.
İki, iki can kaldı.
Ay çok kötü bir düşüştü ya. sekiz sekiz oldu durum arkadaşlar.
Valla benim
Bir, iki, üç, lav!
Huh. Oo, tabii ondan düşmezsin ama ondan nasıl başkasına atlayacak bilmiyorum. Gayet güzel. Çok başarılı. Şu an eşitiz arkadaşlar. Bakalım bu oyunun sonunda kim kazanacak?
İki, üç, lav!
Ne dedin?
Aa!
At.
Düştüm, atladın mı?
Evet.
İnanmıyorum.
Vallahi atladı.
<laughs>
Geri devireceksin üstünü.
Ay, arkadaşlar yediye düştü canım.
Lav!
Ne lavı be? Ben daha çıkamadım.
Bir, iki, üç, lav!
Ay.
Lav mı dedin kızım?
Ben çıkamadım.
Lav!
Dur ben çık.
Gelsene lan buraya.
<laughs> Ay, ikimiz de kaybettik.
Şu gelmedi bir türlü.
İkimiz de kaybettik. Yedi yediye düştü arkadaşlar. Ay ben çıkamıyorum. <laughs>
Tutup kendini çeksene yukarıya.
Ben kaldım.
Çekil yoldan.
Tut çek şöyle.
Kaldım ben burada.
Çekilin yoldan bir.
Buna.
Fasulye.
Arkadaşlar durum yedi yedi. Berbat yarışıyoruz şu an her ikimiz de.
Bir, iki, üç, lav!
Hangi?
Ah!
Ona mı atlarmış?
Yine düştüm ya. Taner kaybettin. Taner.
Ben de atladım.
Senden önce çıktım ama. Taner'den önce çıktığım için benim canım hala yedi, Taner altıya düştü.
Bir, iki, üç, lav!
Lav!
Atladım.
Ay!
Bir, iki, üç, lav!
Lav lav!
Lav, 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 lav.
Atladım! Atladım! Kurtardım arkadaşlar. Düştü.
Ah düştüm. <laughs>
Düştü düştü. Baba, baban daha oturamıyor bile kızım.
Çok zor ama suyun içinden.
Hadi. Şimdi arkadaşlar durum yedi beş. Şimdiki pozisyonumuz da şu olacak. Oradan Lina bir iki üç lav deyince önümüze dışarıdan iki tane yatak atılacak. Onun üstüne atlamaya çalışacağız. Lina yine lav deyince diğer yataklar dışarıdan gelecek. Havuzdakilerin üstüne atlamayacağız. Havuzdan bütün yatakları aldık. Gelen yatakların üstüne atlayacağız. Yine düşen kazanır. Havuza düşen yanıyor. Hadi devam. Durum yedi beş.
Hadi.
Bir,
Evet, yataklarımız geldi.
bir, iki, üç, lav!
Düştü. <laughs> Düştü.
Yine lav de.
Bir, iki, üç, lav!
Buna binen kazansın. Taner düştü. Taner düştü. Önce binen kazanır.
Bu timsah olmaz ya.
Gidemiyorum ki. Gidemiyorum.
Gittim, gittim, düştüm, düştüm, düştüm.
Böyle kapamaz mıyım?
Kaptım, kaptım. Arkadaşlar kaptım. Yedi üçe indi. Aradaki fark dörde çıktı.
Bir, iki, üç, lav!
Geliyor, geliyor. Ay!
Ya bu, bu da durulmuyor.
Yine ben kazandım.
Hadi.
İki, üç, lav!
Nasıl atlayacağım?
Allah, ben kaldım. Gidemiyorum. Oh! <laughs> Oley! Bana kal. Bana kal. Elini aldı. Yine düştü. Ya ben burada kaldım. Gelmiyor bu. Ay! Öyle olmaz, öyle şike bırak. Bırak onu, hayır olmaz.
Çıkamıyor ki üstüne ben.
Oradan bilinmez. <laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Şapşal.
Yedi.
Ah düştü düştü. Düştü.
Yedi bir. Daha düşmedim.
Düşeceksin ama biraz.
Daha Hadi. Yedi bire indi. Kim binerse onun. Bir, iki, üç.
Bilemezsin ki öyle. Vallahi bindi ha. Helal lan, hak ettin ha.
Bitti.
Ben de yenildim arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi diğer oyunumuza geçiyoruz. Bu oyunda da bunun üstüne atlayacağız ve ayağa kalkan kazanır. Bunun üstünde oturulmuyor bile biliyorsunuz. Ayağı dümdüz kalkan oyunu alır.
Kalkan kazanır.
Aynen. Hadi şuraya koyalım. Ah düşüyordum.
Ben botu seçtim. Şöyle iyi mi?
Böyle iyi. Bir, iki, üç.
No. Evet. Çok yavaş hareket etmek lazım. Evet.
Ben nereye geldim ya? Ben ne yaptım?
Ben kazandım.
Hadi be.
Allah.
Ah!
Kalk artık ya. Kalktım.
Nereye kalktın? Düştün tam tersi.
Güzel olmadı ya.
Hadi! Kazanıyorum! Kazandım!
O kadarını ben de kaptım ayağa.
Kazandım dememle çakılmam bir oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi olmuyor. Ayağa kalkılacak gibi değil. Tam kalktım dediğiniz anda cumburlop içine giriyorsunuz. O yüzden şimdi farklı bir şeye geçiyoruz. İki tane yatağı en karşıya koyacağız. Oradan buraya yatakla ilk gelen kazanır. Bir, iki, üç. O ne be?
Ben kazandım.
Gidemedi. Gidemedi. Gidemedin ki.
Arkadaşlar yürü. Nasıl?
Düştün.
Olsun. Burada mı düştüm ama?
Düştün.
Hayır.
Hayır, çıkmadan düştü.
Tam sınırda düştüm arkadaşlar.
Arkadaşlar gelemiyorum. Düştün ama ya.
Ya şurada düştüm arkadaşlar. Bak şahit herkes. Bak buraya çıkıp basamağına düştüm.
Saymam. Vallahi saymam bir daha. Şimdi belli olur durumun vaziyeti.
İyi hadi gel.
Sen ne yaptın öyle be?
üç saniye sürdü.
Ben daha oturana kadar adam geldi ya. Bir, iki, üç.
<laughs> Nerede kaldı o? <laughs> Düşmüş bile. Kazandım. Hadi bitti mi?
Hakem Hanım neredeydiniz?
Üstümü değiştiriyordum.
Ay canım benim, gel bakalım buraya bir gir.
Ay canım benim. Ay giremez nasıl? Ha bay bay diyelim.
Arkadaşlarımıza bir bay bay diyelim, gel.
Gel ıslatma üstünü ama.
Hakem istifa etti arkadaşlar. Baktı ki iki beceriksiz bir lav oynayamadılar havuzda. Bütün görevleri de hiçbiri doğru düzgün istenilen şekilde yerine getiremediler diye bastı bize şeyi gitti. Fırçayı. Göster kendini bakalım. Hakemimiz üstünü değiştirmiş, cicilerini giymiş gelmiş.
Ay canım benim.
Hadi bay bay diyelim mi?
Bay bay arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay.
Lina gereken her şeyi söyledi. Bu arada açıklama kısmına Instagram hesabımızın da linkini bırakıyorum. Bizi Instagram'dan da takip etmek isteyen arkadaşlarımız olursa o linki tıklayarak bizi oradan da takip edebilirsiniz.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.